Diğer elinde bıçak varmış. Adam keçiyle koyunu çağırmış. Keçinin yine inadı tutmuş ve gitmek istememiş. Bunun üzerine koyun, "Geçen sefer de senin yüzünden taze ottan ve sudan olduk. Bu sefer benim dediğimi yapalım. Gel bu adamla gidelim" demiş. Keçi daha fazla inat edememiş. İkisi de adamın yanına gitmişler. Adamın yanına gider gitmez adam bunları yakalayıp iple boyunlarından bağlamış. Adam bir yandan keçiyle koyunun ipini çekiyor. Bir yandan da "Yarın ikinizi de keseceğim. Birinizi yiyeceğim, birinizin etini satıp para kazanacağım" diyormuş. Keçiyle koyun bu sefer de koyunun uysallığı yüzünden zor durumda kalmışlar. Keçiyle koyun boyunlarından iple bağlı bir şekilde götürülürken keçi, "Gördün mü, senin uysallığın yüzünden canımızdan olacağız" diye kızmış koyuna. Adam keçiyle koyunu evine götürmüş. Sonra onları ineğin ahırına kapamış. Adam elindeki bıçağı sallayarak "Bu gece burada kalın. Sabah olunca gelip ikinizi de keseceğim" demiş. Keçiyle koyunun kapatıldıkları yerde bir de inek varmış. Keçiyle koyun ne yapacaklarını bilemiyorlarmış. İkisi de çok korkuyorlarmış. Bir ara birbirlerini suçlayarak tartışmaya başlamışlar. Keçi, "Senin uysallığın olmasaydı bunlar başımıza gelmeyecekti" diyormuş koyuna. Koyun da, "Senin inadın yüzünden de aç ve susuz kaldık. Hem sen orada inat etmeseydin şimdi taze otları yemiş, suyumuzu içmiş, keyfimize bakıyor olacaktık" demiş keçiye. Ahırdaki inek keçiyle koyunun tartışmalarını dinlemiş. Sonra ikisine de başlarına ne geldiğini sormuş. Koyunla keçi bütün olanları anlatmışlar. Anlattıktan sonra da <coughs> keçi ineğe, "Sen söyle, şimdi hangimiz suçluyuz?" diye sormuş. İnek hiç düşünmeden, "İkiniz de suçlusunuz" demiş. Koyun şaşırmış. "Nasıl ikimiz de suçlu oluruz?" diye sormuş ineğe. İnek de anlatmış. "Biriniz çok inatçısınız, biriniz de çok uysal. Böyle çok inatçılık yaparsanız başınız dertten kurtulmaz. Fakat çok uysal olursanız da başınızı dertten kurtulmaz. Çok inatçı da olmayacaksınız, çok uysal da. Bir şeyi yapmadan önce iyice düşüneceksiniz. Faydalı mı, faydasız mı diye. Doğrunun hangisi olduğuna karar verip öyle yapacaksınız" demiş. İneğin anlattıklarını dinleyen <coughs> koyunla keçi ineğe, "Haklısın, yaptığımız hatayı anladık ama artık çok geç.